Merhaba arkadaşlar, evimizde böyle topraksız harika soğanlar ve sarımsaklar büyütebiliriz. Bakın bunlar yaklaşık böyle on gün falan oldu. Tabii bahar dönemi daha hızlı büyüyorlar. Tamamen topraksız ve mutfakta kullandığımız sadece bir sarı bez lazım bize. Bir bardak su ve soğan gerekli. Bu şekilde toprakta büyütmek istemiyorsanız, yeriniz müsait değilse yine mutfağınızda da böyle salatalarınızda minik minik kullanacağınız yeşillikler olsun istiyorsanız soğan ve sarımsaklarınızı bu şekilde harika büyütebilirsiniz. Öncelikle şöyle bir kabım var benim. Bunlar böyle saklama kapları gibi olan kaplardan. Herhangi bir yoğurt plastiği olabilir, her şey olabilir. Yani mutfakta kullanmadığınız bir şey de olabilir. Altını zaten delmeyeceğimiz için daha sonra tekrar da kullanabilirsiniz. Bunu alıyoruz. Altı dediğim gibi delik olmayacak. Çünkü tamamen topraksız büyüteceğiz ve aslında bu sarı bezin emdiği suyla beraber büyüteceğiz. Şöyle kıvırın birazcık. Ben bu sarı bezi ikiye kesmiştim. Şimdi tek elimle size göstermeye çalışacağım. Şöyle birazcık katlayın. Bu tüm bezlerle olabilir aslında. Havluyla olur. Ee, herhangi bir penye bezle olur. Önemli olan suyu güzel çekmesi. Biliyorsunuz biz bu bezleri mutfakta vazgeçilmezimiz. Ben de çok kullanıyorum. Çünkü bunlar gerçekten suyu çok güzel emiyorlar. Bizim de suyu emmesine ve bünyesinde tutmasına ihtiyacımız var aslında. Bu şekilde koyuyoruz. Soğanları küçük kıska dediğimiz soğanları da seçebilirsiniz. Büyük soğanlarda ya da evde böyle filizlenmiş soğanlarınız varsa, bu filizlenmişti biraz mesela. Onları da kullanabilirsiniz. Hem atmamış olursunuz, hem toprağa ihtiyacınız yok. Kirlenmeyecek ya da herhangi bir uçuşma olmayacak. Bu şekilde çok sağlıklı soğanlarınız büyüyecek. Şu baş kısımlarını şöyle kabuklar varsa birazcık kesin arkadaşlar. E, filizlerin çıkışı daha kolaylaşır. Kabuklarını soymaya gerek yok ama dış kabukları şöyle alabilirsiniz. Soğanları yerleştirin. Tabii ki bunu çok büyük bir kapta kullanabilirsiniz. Ben zaten normalde toprakta da büyütüyorum biliyorsunuz. Bu yüzden böyle bu bunu size göstermek için tamamen yaptım. Fakat bunları da büyüteceğim. Hakikaten çok güzel oldu ve artık tamamen yemeğe de hazır. Böyle alt yapraklardan alarak alarak sürekli kullanabilirsiniz. Tamamen bunun içerisinde yetişir. Ortamı da küçük balkonumda sabah iki saat güneş alıyor. Ondan sonra tüm gün aydınlık ortamda. Ama soğan sarımsak güneşi sever biliyorsunuz. Eğer daha çok güneş alma imkanı varsa ne kadar güneş o kadar kaliteli soğan ve sarımsak demek. Şu şekilde koydum.
Ve suyumu döküyorum. Suyu bez zaten hemen anında çekiyor. Biraz sonra tamamen çekecek. Ve uzun süre bünyesinde tuttuğu için suyu, altta da delik olmadığı için bunun içinde hep kalacak. Daha sonra kontrol edersiniz. Yine bardağınızda kalan sulardan su verebilirsiniz. Kesinlikle kurutmayın arkadaşlar. Çünkü şimdi göstereceğim. Muhteşem kök salıyorlar o bez ve suyla beraber. Kurutmayın siz bezi. Sürekli aklınıza geldikçe hani suyu dökebilirsiniz. Şu şekilde bunu bakın dediğim gibi on gün falan oldu. Daha şu şekilde bakın nasıl tutunmuş beze. Şöyle çıkarmaya çalışacağım size göstermek için. Bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Aslında topraksız, istediğimiz gibi bakın tamamen kökler tutunmuş. Sarı beze çok güzel tutunduklarını gördüm. Şöyle. Ve bunun içinde çok uzun süre kalacak. Kesinlikle herhangi bir koku ya da herhangi bir şey yok arkadaşlar. Pis bir şey değil zaten. Bezim de hala ıslak. Zaten e, altı da delik olmadığı için suyu çok uzun süre bünyesinde tutuyor bu şekilde. Yine bunları ben toprağa da transfer edebilirim. Artık bunlar büyüsün. Küçük soğan dikerseniz eğer o kıska dediğimiz e, yapraklar biliyorsunuz ilk başta küçük oldukları için cılız geliyor. Ama böyle büyük soğanların yaprakları daha büyük oluyor. O yüzden evinizde olan e, filizlenmiş veya kök salmış soğanlar varsa onları kullanın. Yine daha sonra size bunları gösteririm. Emin olun hemen filizleri çıkmaya başlıyor zaten. Güneşi böyle serinliği, rüzgarı alınca balkonda hemen büyüyorlar. Ama eğer balkon gibi bir imkanınız yoksa dış pencere kenarında da e, büyütebilirsiniz. Ya içeride bile büyür. Mutfağınızın bir köşesinde bile büyür. Topraksız olduğu için herhangi bir sıkıntı da yaşamazsınız. Yeter ki biraz e, güneş alsın ve suyu eksik olmasın. Bakın kökler nasıl tutunmuşlar arkadaşlar. Sarı beze çok güzel tutunuyorlar. Havluya ya da başka şeye de tutunuyorlar ama bu sarı bezde tamamen kökler içeri doğru da girebiliyor ve böylece topraksız tarımımız gerçekleşiyor. Sarımsakları diş diş ayırırsanız daha güzel büyür tabii ki. Ben böyle direkt diş olarak koymuştum ve çok da harika büyüdüler hakikaten. Yine aslında bunu düzenleyeceğim ve bunun içinde büyüteceğim. Kökler zarar görmez. Biliyorsunuz kopsa da kessek de dibinden her şartta büyüyebiliyor. Mutfak makası kullanabilirsiniz. Ee, soğanları şu şekilde zaten artık bunlar toplama dönemine de geldi. Alttan alttan alarak ortadan da yeni filizler çıkararak zaten büyüyecek. Herhangi bir besine, vitamine kesinlikle ihtiyaç yok. Bir kere sadece yumurta suyum vardı. Haşladığım yumurtanın suyu vardı.
E, onu kullanmıştım. Bu tarz, e, organik gıdaları da ekleyebilirsiniz. Çünkü bu soğan olduğu için herhangi bir zararı olmaz. Patates suyu olur, pirincin nişastalı suyu olur. Ee, yani hani evinizde, mutfağınızda biraz tarçın serpebilirsiniz. Böylece yeterli besini de alır. Ama soğan gerçekten, e, sudan da aynı besini alabiliyor bu şekilde. Tabii ki keşke hepimizin bahçesi olsa dostlar. Bahçelerimizde böyle bol bol soğanlar yetiştirebilsek. Benim yine küçücük de olsa bir balkonum var. Orada yine, e, küçük biliyorsunuz bulaşık leğenin içinde soğanlar büyütüyorum. E, naneler büyütüyorum. Ama bu şekilde siz gayet güzel, e, topraksız da büyütebilirsiniz. Toprağım yok, soğanım yok demeyin. Hemen bir sarı bezi ıslayın, kabın içine koyun. Böyle dursun, bekletin. Kesinlikle koku yok. Bakın çürüme yok, koku yok. Hani koku olur mu diye düşünmeyin. Hiçbir şey yok. Nasıl muhteşem kökler yapmış. Tabii suyu çok seviyor biliyorsunuz soğanla sarımsak. Bunun da etkisi var. Susuz da bırakmadık bezi hiçbir şekilde. Tekrar da bu bezi tekrar yıkayıp yıkayıp yine aynı soğanlarımızı kullanabiliriz. Mesela lazım olduğunda bunu komple aslında soyup tamamen böyle yeşil soğan olarak tüketirsiniz. Yine filizlenen evinizde bir soğanınız varsa hemen onu eklersiniz. Yani bunu sürekli böyle devri daim yapabilirsiniz. E, hiçbir sorun da yaşamazsınız. Bezini yıkayabilirsiniz, yıkamayabilirsiniz. Sadece ıslak, kesinlikle bir koku ya da bakteri, mikrop yok. Bakın görün şöyle, herhangi bir böceklenme vesaire olmaz. Toprakta olabilir. Bazı arkadaşlarımız hoşlanmıyorlar. Ee, hani benim için fark etmiyor. Toprakta uçuşabilir, eviniz kirlenebilir diye düşünebilirsiniz. Ee, bu tarz soğan da büyütmek istiyorsanız eğer bunu mutlaka deneyin. Çok güzel oldular. Bunlar artık yenmeye hazır. Özellikle şu sarımsaklar. Şu güzelliğe bakın. Sarımsaklar böyle çıkarken <laughs> kıvırcık çıkmış. E, çünkü birazcık filizlenmişti arkadaşlar bunlar aslında. E, kök yapmamıştı ama filizleri vardı. Suyla da buluşunca hemen zaten filizlenmeye başladılar. Çok kısa sürede büyüyorlar, emin olun. Hemen gözlemleyebilirsiniz. Gayet de sağlıklı büyümüşler bakın. Eğer hakikaten, e, birazcık daha fazla güneş olsaydı emin olun çok daha böyle kalın kalın güzel soğanlarınız olacaktı. Bu da bir fikir olarak aklınızda bulunsun dostlar. Videomuzu beğenirseniz, minicik bir kalp de olsa bırakırsanız çok mutlu oluruz. Hepinize sevgiler.